Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü oya modelimiz üç sıradan oluşan şöyle sıralı güzel bir model. Kullandığım malzemelerim tülbentimin rengi Cenk marka ekru rengi hanımlar yüz kırk iki numara. Tülbentime uyumlu olarak kullandığım ipim de Altın Başak yüz kırk iki numara. Diğer ipim de koyu petrol mavisi, petrol rengi Altın Başak beş yüz seksen beş numara. Evet, tığ olarak ben yirmi bir numara tığ kullanıyorum. İsterseniz yirmi iki numara tığ da kullanabilirsiniz. Tülbentimizin alt tığlamasında hanımlar iki zincirle geniş atıyoruz. Çok sıkı atmıyoruz. Evet, oyamızın yapılışına başlayalım. Başlangıçta ipimizi tığa sabitliyoruz. İpi tığa iki defa doluyorum. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. Şurası baş kısmı olduğu için şu elimle kavruyorum, tutuyorum. Sonrasında çift telli olarak bir, iki ve üç. üç defa da çıkıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Sonrasında ipi tığa tekrardan iki defa doluyorum. Aynı yerden giriş yapıyorum. Çift telli olarak bir, iki, üç defa da çıkıyorum. Şimdi burayı çok uzun tutmuyoruz hanımlar. Bu dolgularımızı ve uzun uzun tutmuyoruz. Farz edin ki bir kere aldık, üç defa da çıktık. O şekil uzunlukta olacak. Yani biraz daha hani böyle dolgun tok dursun diye iki defa dolayıp üç defa da çıkıyoruz. Sonrasında bir tane de zincir çekiyorum. Ardından bir tane de minik bir örümcek yapıyorum. Örümceği çok iri tutmuyoruz. Şöyle üç dört zincir kadar. Yani şu kendi e, tığ batlarınıza göre hafiften ufak tefek değişiklikler gösterebilir. Yani onu ayarlarsınız. Çok iri bir örümcek olmayacak. Sonrasında ipi tığa iki defa doluyorum. iki tane tığ battısı atlıyorum. Üçüncü tığ battısının ortasından giriş yapıyorum. Aynı şekilde çift telli olarak bir, iki, üç defa da çıkıyorum. bir, iki, üç tane de zincir çektim. İpi tığa iki defa doladım. Aynı tığ battısından giriş yapıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç defa da çıkıyorum. Bir tane zincir çektim. Örümceğimi yapıyorum. Minik bir örümcek. Sonrasında ipi tığa iki defa doladım. iki tane tığ battısı atlıyorum. Üçüncü tığ battısının ortasından giriş yaptım. Çift telli olarak bir, iki, üç defa da çıktım. bir, iki, üç tane de zincir çektim. İpi tığa iki defa doladım. Aynı yerden aynı tığ battısından giriş yapıyorum. Çift telli olarak bir, iki, üç defa da çıktım. Bir tane de zincir çektim. Hemen örümceğimi de yapıyorum. İpi tığa iki defa doluyorum. iki tığ battısı atlıyorum. Üçüncü tığ battısından giriş yaptım. bir, iki, üç defa da çıktım. bir, iki, üç tane de zincir çektim. İpi tığa iki defa doladım. Aynı yerden aynı tığ battısından giriş yaptım. bir, iki, üç defa da çıktım. Bir tane zincir çektim.
Evet, alt sıramızın yapılışı bu şekilde hanımlar. Bakın minik bir örümcek yaptığım halde görüyorsunuz nasıl böyle hemen kendini belli ediyor. O yüzden örümcekleri çok iri tutmuyoruz. Evet, ikinci sıraya geçelim. İkinci sırada ipimizi tığa sabitliyoruz. Düzeltiyorum. Burada ipi tığın üzerine bir defa aldım. Şu üçgenleri görüyorsunuz değil mi hanımlar? Dolgunun, iki dolgunun arasındaki boşluktan üçlü zincirin altından tığımı geçirdim. İpimi aldım çift telli olarak bir ve iki. İki defa da çıktım. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı yerden giriş yaptım. bir ve iki. İki defa da çıktım. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yerden giriş yaptım. Çift telli olarak iki defa da çıktım. üç oldu. dört ve beş. Bu şekilde beş tane dolgu trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç tane de zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki çiçeğimizden şu iki dolgunun arasından girişimizi yapıyoruz. İpimizi aldık. bir ve iki. iki defa da çıktık. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Aynı yerden giriş yapıyorum. İki defa da çıkıyorum. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yerden giriş yaptım. İki defa da çıktım. üç oldu. dört ve beş. beş tane dolgu yaptım. Evet, üçer zincir yeterli oluyor hanımlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Daha fazlasına gerek yok. Zaten e, yani hafif bir gerginlik hissedebilirsiniz. O açılıyor, düzeliyor. O yüzden fazlalaştırmayın. üç zincir çektik. İpi tığın üzerine aldık. İki dolgun arasından sıradaki çiçeğimizden girişimizi yaptık. Çift telli olarak iki defa da çıktım. İpi tığın üzerine aldım. Aynı yerden giriş yaptım. İkinci dolgum, ipi tığın üzerine aldım. Üçüncü dolgun, dört, beş. beş tane dolgu yaptım. bir, iki, üç tane de zincir çekiyorum. Şunu şöyle alalım. İpi tığın üzerine aldım. Sıradaki çiçeğin kökünden giriş yaptık. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane dolgumuzu yaptıktan sonra bakalım.
Evet, ikinci sıramızda bu şekilde hanımlar. Sökülmesin şurası. Evet, düzelttik. İkinci sıramızın yapılışı da bu şekilde. Şimdi üçüncü sıranın yapılışına başlayalım. Başlangıçta ipimizi tığa sabitliyoruz. Burada hanımlar iki çiçeğin arasından görüyorsunuz. Örümceğimiz var, üstte de zincirimiz var. Örümceğin tek kanadı altta, iki kanadı yukarıda olacak şekilde tığımı geçiriyorum, ipimi alıyorum. Zincirimle beraber kapattım. Bir tane de zincir çektim. Minik bir örümcek yapıyorum. Altta yaptığımız gibi minik bir örümcek olacak. Sonrasında ipi tığın üzerine bir defa aldım. Sıradaki bakın iki dolgunun arasındaki örümceği görüyorsunuz. Şu alttaki. Tek kanadı altta, çift kanadı üstte. Bakın zincirimle beraber bu şekilde aldım. İpi alıyorum. Önce tekli, sonra çiftli, tekrar çiftli olacak şekilde üç defa da çıktım. Şurayı uzun tutuyoruz. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane de zincir çekiyorum. Dolgunun yanındaki boşluktan giriş yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane pimpirik oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar dolgunun yanındaki boşluktan giriş yaptım. İkinci pimpiriğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. Bu şekilde üç tane pimpirik yaptıktan sonra hanımlar en son battığımı bir sık iğne sayıyorum. Sonrasında iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnesi yapıp burada aynı yere batıyorum. Örümceğimin arasındaki boşluktan giriş yaptım. Kapattım. Tekrardan bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde minik bir örümcek yapıyorum. İpi tığın üzerine bir defa alıyorum. Sıradaki iki çiçeğin arasından girişim yapıyorum. Görüyorsunuz örümcek kanat altta, iki kanat, tek kanat altta, iki kanat üstte. Bu şekilde ipimi aldım. Üstteki zincirimle beraber ipimi alıyorum. bir, iki ve üç. üç defa da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Dolgun yanındaki boşluktan giriş yaptım. Bir pimpirik, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. İkinci pimpirik, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. Üçüncü pimpirik. En son battım. Bir sık iğne sayıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnesi yaptıktan sonra aynı yerden girişimi yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane de zincirimi çekiyorum.
Evet, üçüncü sıramızın yapılışı da bu şekilde hanımlar. Evet, oyanın yapılışı zor değil. Sadece püf noktaları var. Ona dikkat ediyoruz. Örümcekleri hani e, ayarlaması, boşlukları. O şekilde e, yani modelimiz bu şekilde hanımlar. Ama şuna dikkat edelim. Siz muhakkak öncesinden şöyle modelinizi oluşturun. Diyelim ki tığlamanızı yaptınız, bitirdiniz, örneğe başlayacaksınız. Acele etmeyin. Hemen ilk sırayı yapayım diye hani acele etmeyin. Şöyle ufaktan bir modelinizi çıkartın. Bakın benim gibi. Bu şekilde modelinizi çıkartın. Ütüsünü de yapın. Bakın bakalım içinize siniyorsa ondan sonra devam edin. Baktınız e, olmayan yerler var. Size uymadı, hoşunuza gitmedi. Oralarda düzeltmeler yaparak tekrardan düzelterek o şekilde oyanızı ilerletebilirsiniz. Evet, ütüsü kolay. Tersinden düzünden normal bol buharlı bir ütü yaptınız mı yeterli olur. Evet, videomun sonuna geldim hanımlar. Bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz eğer beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.